İkizler ve yükselen burcu ikizler. Yılın ilk tutulması terazide ay tutulması olarak deneyimliyoruz. yedi dakikalık bu tutulma önümüzdeki yedi yıla etki edecek oluşumları önümüze getirmekte. Ee, Güney Ay düğümü bağlantısı olduğu için de geçmişe dair e, karmik olarak kişiler, olaylar önümüze gelebilir. Kimler gelebilir? Eski aşklar, <laughs> es-, eski birliktelikler, e, hiç ikizlere dair hiç ummadığınız eski aşklar kapıyı çalabilir. E, ama burada yeni aşklara da başlangıç enerjisi var. Açıları mevcut ikizler için. E, ikiz, birçok ikizler hayatlarına yeni sevgili ve yeni aşkları katabilirler. E, buradaki e, oluşum e, günlük iş kollarında halledemeyen hangi noktalar varsa önlerine gelecektir. Zaten Güney Ay düğümü terazide ve Kuzey Ay düğümü Koç burcunda. O biz e, birlik, biz bilinci içinde kendi benliğimizi bulmakla ilgili yol alırken o ikizlerin hava hareketli o enerjisi e, günlük işte e, iş kollarında yürürken hangi e, halledelem-, halledemeyen eski konular varsa şu süreçte önümüze gelebilir. Önümüze diyorum çünkü ben de bir ikizler olarak bunu ifade ediyorum. E, eğer bir iş hayatı içindeyse ikizler, e, bu noktada Venüs, e, Terazi burcundaki bu tutulma Venüs, e, sevgiye dair değer ilişkileri, madde olarak hak ve adaletin sorgulandığı bir süreci de işaret etmekte. İkizler yol aldıkları kariyer yollarında, günlük yaşamın içinde, çünkü bu sahanızı etkiliyor, günlük yaşamın içinde, e, verdiğiniz emeklerin karşılığını da sorguladığınız bir süreci işaret etmekte. E, ortak ilişkilerin desteklendiği bir süreç ve bu tutulmayla başladı. E, ortak projeler, ortak yürütülecek işler, kazançlar barındırmakta. E, buradaki mevcut beraber yürümekten ziyade bir iş oluşla ilgili, e, karşınıza bu kadersel tutulmalarda, karmik hak edişlerde belki çok güzel bir ortak gelebilir. Beraber iş yapabilirsiniz. Ortaklarla ilgili işlerden kazançlar mevcut. E, yeteneklerinize uygun yeni iş, e, işbirlikleri, yeni iş ortakları karşınıza çıktığınızda şaşırmayın. Çünkü o Güney Ay düğümü karmik etkilerde devrede olacak. Evet, e, belki kariyer alanında mücadele ettiğiniz bu noktalarda yorulacağınız, aktif olarak yorulacağınız bir sü-, e, süreçte ama korumada, o haritadaki bizim koruma dediğimiz o, e, hanımımız da yanı başınızda. Yani korumada sizi bu süreçlerde koruyup yol almanıza yardım edecek. Evet, bu Merkür Koç, e, biraz, e, Ön plana çıkmak isterken, günlük yaşamın içinde yorulurken, hak ve hak, hak edişlerle hakkı aramakla ilgili belki biraz sivri bir dil yaratabilir. Ee, burada e, geçmişten zihin, zaten ikizlerin zihni çok yo-, e, yoğun çalışır. Geçmişten gelen karmik etkiler ve günün içindeki o iş koşturmaları arasında bir zihin mental olarak yorulabilir. Belki ifade ederken de Merkür'ün o, e, koçtaki, e, enerjisi ifadeleri sertleştirebilir. Onun için kendinizi çok yormayın. Çünkü bu iris efekti ne kadar siz neyi anlatsanız da karşı tarafta onu anlatmaya çalışacak ve herkes her noktada kendini haklı görecek. Sonuçta aynı noktada bakabilmek zor olabilir bu enerjide. Onun için bu süreci sakin geçirmekte fayda var. Şu an Jüpiter Boğa'da ama Boğa'dan çıkıp İkizlere geldiğinde artık emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz, kazançlarınız da artacağı bir sürece adım atacaksınız. Tutulma, e, videosunu özellikle birkaç gün sonra çekmek istedim tarot açılımı için. Bakalım günlük yaşama dair. Evet. Geçmiş, e, dediğim gibi ortaklıklar, işbirlikleriyle ilgili günlük yaşamın içinde yoruluyorsunuz. Evet, geçmişteki deneyimlerinize bakıp yeteneklerinize, e, süzgeçten geçirme vakti. Yeteneklerinizle yeni iş fırsatları, yeni iş ortaklıkları önünüze gelecektir. Bir tane daha çekelim. Evet, bazı ikizler şu anda hak ettiklerini, istedikleri gelire sahip değillerdir ama Jüpiter Boğa'dan çıktıktan sonra gelirleri artacak. Evet, siz tamamen, e, ticaretteki yeteneklerinize güvenin. Çünkü değnek başlatma enerjisi verecek size. E, kendi yetenekleriniz, kendi iş alanlarınız yönünde yürümeye devam edin. Kazançlar kapıda.